Onu da Muhammed Efendimizin uygulamasına ve hayatına bakarak ancak ortaya çıkarabiliriz.
Hani bir ayette hüküm ancak Allah'ındır diyor.
Ehli sünnet dediğimiz,
Bir yerde de diyor iki grup anlaşamadığında aranızdan bir hakem tayin edin diyor.
evet, evet, evet.
Ayet yani.
Nasıl anlayacağız bu ayeti? Efendimiz'e bakacağız. Nasıl uygulanmış? Öyle uygulayacağız. Ne diyor şeyde? Ali İmran'ın ilk sayfasında okumuştuk. Vellezî enzel aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ummul kitab. Bu kitapta muhkem ayetler vardır. Hükmü açık ve net. Kitabın özü, anası odur. Ve uharı müteşabihat, öbürleri müteşabihtir. Anlaşılması belli bir ilmi gerektirir. Belli bir ilmi yeterliliğe ihtiyaç vardır. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ. Kalbinde hastalık olanlar hep o müteşabihle uğraşır ki insanları şüpheye düşürsün. Fitne çıksın. Bu kadar açık.
Net.
Bu kadar açık. Onun için bütün olarak düşündüğümüzde İslam'ı anlarız. Parçacı bir yaklaşırsa IŞİD olur, kaide olur, haricilik olur, bilmem filan. Aşırılık olur. Ey ehli kitap! Hak, gerçek dışında dininizde aşırılığa gitmeyin. 5 vakit mi diyor? 5'in yanına şey diyor, tabii teheccüd de kıl, uykunu da uyu, istirahatını da yap. Kim sevmez 24 saat namaz kılmayı, ibadet etmeyi? Allah sever kulunun böyle bir iş yapmasını. Ama kulunu sadece bunun için yaratmadı ki. Bir sürü sorumluluk ve görev verdi. Sadece buna hasrederse hayatını öbür sorumluluklarını yerine getiremez. Dini doğru anlamış olmaz. Görünüşte o IŞİD'in ya da o kanun, kaidenin ya da o bilmem haricilerin görünüşte yaptıkları güzel bir şey bakabilirsiniz. Ha, çok iyi bir namaz kılıyor. Ama bakıyorsunuz öbür tarafları perişan, çürümüş, kanser gibi bir anlayışı var öbür taraf. Doğru değil. Makuliyet bizde önemli. Ehl-i sünnet dediğimiz yapı önemli. Ve la tettebi'u ehvâe kavmin kad dallu min kabl. Daha önce sapıtmış bir topluluğun peşinden gitmeyin.
Daha önce sapıtmış. Kimler sapıttı? Yahudiler sapıttı. Kimler sapıttı? Hristiyanlar sapıttı. Kimler sapıttı? Müslümanlar içerisinden çıkan bazı sapık mezhepler sapıttı. Haricilik sapıttı. Şialık sapıttı. Yoldan çıktılar. Farklı yorumlayarak yoldan çıktılar. Onun için bizim çok kıymetli alimlerimiz var. Onları dinleriz. Muhammed Efendimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerimizin gündem etmediği konularda da bu genel kurala uygun alimlerimize de bakarız. Bizim de kendi kafamızdan tabii ki söyleyeceğimiz şeyler olabilir. Ne zaman? Eğer bir konuda Allah o konuda söz söylememişse, Muhammed Aleyhisselam o konuda söylememişse, bizim büyük mezhep imamlarımız söylememişse, o konuda biz de makul bir şey söyleyebiliriz. Bu üç şeyin zıttına olmamak kaydıyla, bir hadise, bir ayete ters düşmemek kaydıyla bizim de düşüncemiz olabilir. Bazı adamlar çalışır, özel yeteneğiyle bilmem yeni yeni şeyler söyleyebilir. Ama ne zaman geçerli bu yeni söyledikleri? Eğer bir ayetle çatışmıyorsa, bir sünnetle çatışmıyorsa, çok makul, çok yetenekli, bilgili bizim mezhep imamlarımızın sözleriyle çatışmıyorsa, bu üçüncüsünü bazıları hoşlanmayabilir. İmam-ı Azam'dan bir söz naklederler. Diyor ki İmam-ı Azam Efendimiz, eğer bir konuda diyor Allah bir söz söylemişse baş tacı. Peygamber bir söz söylemişse baş tacı. Sahabe efendilerimiz bir söz söylemişse baş tacı. Ondan sonrakilere söz düşmüşse bizim de sözümüz olur diyor. Kendi çok yetenekli ve bilgili bir adam. Kendi döneminde biri söylemişse benim de söz hakkım var bu konuda diyor. Bu makul. Ama bir şart var. O şart Kur'an ve sünneti bir İslam diye düşünürsek İslam'ın temel ilkelerine aykırı düşmeyecek şekilde yeni görüşler söyleyebilir. Herkes söyler. Ama sizden önce sapıtmış, Kavmin peşine düşmeyin. Bu çok önemli, çok güncel. Sapık bir mezhep, sapık bir örgüt, sapık bir kuruluş, sapık bir dernek, sapık bir vakıf olmaz mı? Onların peşine düşmeyin. Nereden bileceğiz bilmem Adnan bilmem neyin sapık olduğunu? Sen bilemezsin ama etrafında makul diye bildiğin, bilgin Müslüman alimler, adamlar yok mu? Sor onları. Onlar sana söyler. Ve adallu kethiren ve dallu an sevâis sebil. Bu sapıklar başkalarını da saptırdılar. Sizden önceki sapıklara uymayın. Bunlar başkalarını da saptırdılar. Ve dallu an sevâis sebil, apaçık dümdüz yoldan saptılar. İslam apaçıktır. Dümdüz yol gibidir. Hiçbir çetrefilliği yok. Akla aykırı hiçbir kuralı yok. Aklı indiren Allah, kitabı indiren Allah, sünneti indiren Allah. Birbirleriyle çatışmaz. Bazı kötü niyetli, sapık zihniyetli okumuşlar birbirlerine naksediyormuş gibi gösterirler. Ona da İsra'da diyecek ki dini eğik büyük gösterdiler. Bazıları dini eğik büyük gösterebilirler ayetleri ama öyle değil. Biz okursak, biz kendi bilginlerimizi dinlersek öyle olmadığı apaçık ortaya çıkar. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail'e alâ lisâni Davud ve İsa ibn Meryem. Lu'ine, lanete uğradılar. Kim? Kafirler. Kimden? Beni İsrail'den. Beni İsrail'den kafirler lanete uğradı. Beni İsrail seçilmiş bir kavim idi. Yüzlerce peygamber çıktı içlerinden. Onlar bile lanete uğradılar. Kafirler ne oldu da? Aşırı gittiler. Aşırı gidince dinden çıktılar. Makul dinden çıktılar. Aşırılık dinden çıkmayı gerektirir. Sonu yok çünkü aşırılığı. Gittikçe gider. O da fıtrata aykırıdır. Diğerlerini şey yapar. Yerine getirmez. Diğer görevlerini, diğer sorumluluklarını yerine getirmez. Bir konuda uç olur, Sadece. Şeye benzer. Bu aşırılıkları hep ben şuna benzetirim Mustafa. Şu kol, yani şu sağ kolumuz, sol kolumuz, sağ bacağımız, sol bacağımız var. Şimdi vücut güçlendireceğiz diye, güzelleştireceğiz diye. Sadece sağ kolunu çalıştırsan, sağ kolun o kadar büyüse ki bacaklarından da büyük, öbüründen de büyük, ucube bir varlık olur. Böyle bir şey olur mu ya? Makul bir şey olacak. Sağ kolun güçlensin, sol da güçlensin, bacakların da güçlensin. Yani ortalama bir şey olsun. Denge olsun. Denge olsun. Buna benziyor aşırılar. Bir tarafını güçlendiriyor, öbür tarafı cılız ve zayıf. Yok belki de terk. Belki de şeyi terk ediyor. Bizim hani bir ara bizim toplumdan da çıktı. Aşırı uç, radikal. Önce cuma namazını terk etti. Sonra vakit namazlarını teke düşürdü. Onları terk etti. Sigaraya da başladı. Ondan sonra Allah Allah affetsin, namazsız, niyazsız öldü gitti. Allah.
Önce Türkçe namaz kılmaya başladılar.
Türkçe namaz kılmaya başladılar. Ondan sonra da hiç kılmadılar. Ondan sonra da hiç kılmadılar. Ne kadar bak, aşırılık insanı ne kadar rezil ediyor. <clears throat> Ama bu kafirler, Beni İsrail'den olan kafirler, Davut Aleyhisselam diliyle, yani Zebur'da ve İsa Aleyhisselam'ın diliyle İncil'de lanete uğradılar. Lanetlendiler. İçinizden siz de öyle davranırsanız siz de lanetlenirsiniz. Kitapta, Kur'an'da da Muhammed Aleyhisselam'ın kitabında da siz lanetlenirsiniz. Niçin? Dinlerinde aşırı gittiler diye. Bazı şeylerini bayrak ettiler, diğer şeylerini ayaklarıyla çiğnediler. Hiç görmediler. Hiç görmediler. Tamam, kafirlere savaş açını okudular ama öbür taraftan size selam, barış teklif eden kafirlerle de zarar vermeyen kafirlerle de oturup anlaşın ayetini yok saydılar. Yok saydılar. Onun için her zaman aşırılık zarar verir. Bu zararı bazen sadece kendi bünyesinde hisseder, bazen aile küçük grupta, bazen büyük toplum içerisinde hissedebilir. Davud'un lisanıyla, İsa'nın lisanıyla bunlar lanete uğradılar. Allah'ın hiçbir rahmet nazarına mazhar olamadılar.
Ne kadar, ne kadar büyük bir ceza. Yaratan Rabbin rahmetini kesiyor. Kimin kulu olacaksın? Senin gibi varlığı geçici olan birine mi bağlanacak? Senin gibi birine mi bağlanacak? Kendine zararı faydası olmayan birinin peşinden mi gidecek? Allah muhafaza. Zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Bu neden böyle oldu? İsyan ettiler. Neye isyan denir? Asilik neye olur? Kurala uymamakla. Söz dinlememekle. Bazen biz Anadolu insanı olarak gündem ederiz. Ne deriz? Babasına isyan ediyor. Anasına isyan ediyor. Yani sözünü dinlemiyor. Tersini yapıyor. Allah'a isyan, emirlerini dinlememek, tersini yapmak. Ve kânû ya'tedûn, aşırı gittiler. Sınırı çiğnediler. Söz dinlemediler, sınırı çiğnediler. Aşırı gitti. Allah bize bir sınır çiziyor. Bu sınır içerisinde yaşarsa insan tüm ihtiyaçları karşılanıyor makul bir şekilde. Bunun adı Müslümanlık. Kim sınırı aşarsa, ötedeki şeylerin peşine düşerse o sınırı çiğniyor, aşıyor, söz dinlemiyor, isyan ediyor. Öyle olunca ne oluyor? Kendi başına hadi git diyor. Allah ondan rahmetini kesiyor. Lanet etmiş oluyor. Ne halin varsa gör, sen nefsinin kulu kölesi gibi hareket ediyorsun. Bak o nefis sana neler yaptıracak. Seni nasıl uçurumdan aşağıya atıverecek bir göreceksin. Nefsin peşine giden ne olur? Anca sırtı yere gelir. Allah muhafaza. Kânû lâ yetenâhevne an munkerin fâlûhu. Burada çok mühim. Tam bize şey. Onlar niye böyle lanete uğradılar? Kânû lâ yetenâhevne an munkerin fâluhu. Yaptıkları kötü davranıştan dolayı birbirlerini nehyetmediler. Engellemediler. Alıkoymadılar. Onun için böyle oldu.
Bana dokunmayan bin yaşasın
Onun için başları lanetlendiler. Bana dokunmayan bin yaşasın olmuyor işte. Bin yaşamıyor. Sana da zararı oluyor, çocuğuna da zararı oluyor. Ha, nedeni ne? Gördükleri hatadan alıkoymadılar.
Bazı tefsirlerde Maturidi'nin, yanlış hatırlamıyorsam, diyor ki alimleri, Yahudilerin, Hristiyanların alimleri gördüğü kötülüğü kimden görüyor? Diyelim ki zengin birinden. Yanlış bir davranış görüyor. Bir sefer söylüyor, ikinciyi beraber yemek yiyemeyiz diye söylemiyormuş. Bak tefsirden bu aktarılıyor. Onlar beraber daha beni davet etmez, yemek yiyemeyiz diye demiyorlarmış. Ne kadar şimdiki günümüze benziyor. Zenginse, yetkiliyse, bir makam sahibiyse, mansıp sahibiyse, etrafı güçlüyse ona uygun cümleler kuruyor yetkililer, alimler, bilginler.
Evet, susuyor en azından.
He?
En azından susuyor, konuşmuyor.
Ya da susuyor. Ne kadar ayıp yapıyoruz. Bak Yahudilerin, Hristiyanların yaptığını yapıyoruz halbuki. Bir, iki şey diyor Efendimiz, diyor ki eğer nehyedilmezse o kötülük bir toplumu kuşatır. Bir toplumu kuşatır. Kötülüklerin kuşattığı toplumun da ömrü kısa olur. Bir başka toplum gelir, onları işgal eder, egemen olur ya da yok eder, biter. Onun için alimlere, bilen insanlara, büyüklere çok iş düşüyor. Bir toplumun devam etmesi için. Bir toplumun hayatını sürdürebilmesi için, devam etmesi için o toplumun alimleri ve bilen büyüklerine çok iş düşüyor. Gördüğü kötülükten men edecek. Bak ne oldu? Yahudiler bir avuç kaldılar, dünyanın dört bir tarafına dağıldılar. Kaç kere sürgün yediler?
Binlerce yıl bir araya
Binlerce yıl dağınık yaşadılar. Neden? Allah'ın rahmeti ondan kesildi. Hristiyanların haline bir bak. Mezhep savaşlarıyla birbirlerinin kanını döküp durdular Orta Çağ'da. Ne kadar, ne kadar rezil rüsvay oldu. Bizim bu topraklar da onlardaydı tam. Yok oldular, gittiler. Dolayısıyla <clears throat> toplumda meydana gelen kötülükleri önderler, alimler nehyetmeli, alıkoymalı. 1, 2, 3, 5 sürekli o işi yapmalı. Vazgeçmeseler bile devam etmeli. En azından Rabbimizin huzurunda biz bu işi yaptık desinler. Susmadık desin.
Lebi'se mâ kânû yef'alûn. Toplumda gördükleri kötülükten nehyetmediler. Ne kötü bir iş yaptılar. Lebi'se mâ kânû yef'alûn. Ne kötü bir iş yaptılar. Bak susmak ne kadar kötü bir işmiş. Kötülük karşısında susmak. Kötülüğü engellememek ne kötü bir işmiş. Hangi saikle olursa olsun. Allah muhafaza. Tera kethiran minhum yetevellevnellezine keferu. Görüyorsun ki çoğu kafirleri dost ediniyor. Kafirleri dost ediniyor. Lebise ma kaddemet lehum enfusuhum. Kendileri için bu tür davranışları ne kötü bir davranış. Belli nefisleri için bazı şeyler ümit ediyor da böyle yapıyor olabilirler ama ne kötü bir iş yapıyor. En sekitallahu aleyhim, Allah'ı kızdırarak, Allah'ı kızdırmak suretiyle kendi belli bazı arzularını yerine getirmek için de olsa ne kötü bir iş yapmış oluyorlar. Ve fil azabihum halidun, onlar azapta devamlı kalacak. Allah muhafaza. Onlar azapta devamlı kalacak. Bir toplumun İslam medeniyetinde bir toplumu ayakta tutan en önemli direklerden birisi emri bil maruf nehy anil münkerdir. İyilikleri yaygınlaştırmak için çaba, kötülükleri de engellemek için çaba. En büyük toplumu ayakta tutan en güçlü dinamiklerdendir. Biz onu terk ettik. Bu toplumun bir sütunu, sağlam bir sütunu çöktü. Binayı ayakta tutan dört sütundan biri deyin, çöktü. Ne kadar yanlış iş yapıyoruz. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنْزِلَ اِلَيْهِ مَتَّخَذُوهُمْ اَوْلِيَاءَ وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Eğer onlar Allah'a ve peygambere iman etmiş olsalardı ve peygambere indirilene iman etmiş olsalardı, mettekazuhum evliya, onları dost edinmemeleri gerekirdi. Edinmezlerdi. Bak bizimle de ilgili bu. Eğer Allah'a, peygambere ve ona indirilene inanmış olsalardı, kafirlerle dost olmazlardı.
Müslüman dururken kafirine niye dost olur? Elbette insani ilişkileri sürdürür. Onlar da bizim güzel davranışlarımıza imrenir, Müslüman olma ihtimali olabilir. Güzel davranış, iyi ilişkiler farklı bir şey, dost edinmek başka bir şey. Eğer Allah'a, peygambere ve ona indirilene inansalardı dost edinmeyeceklerdi. Şimdi kafirleri dost edenler bir okusun bu ayeti, bir düşünsün. وَلَاكِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Lakin onların çoğu fasıktır, yoldan çıkmıştır. Ana yoldan çıkmıştır. Bitiriyoruz, son ayete geldik. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Şunu görürsün ki Müslümanlara en aşırı olanlar, en sert olanlar, en düşman olanlar Yahudilerdir ve müşriklerdir. Bu kıyamete kadar böyle. Sen bunu böyle görürsün. Efendimiz yaşıyorken Medine'deki 2-3 tane Yahudi kabilesi Beni Nadir ve Beni Kurayza aleyhte yapmadığı ahlaksızlık kalmadı, hiyanet kalmadı Peygamberimize. En sonunda birini sürgün etti, birini de geberttiler de Yahudiler. Mekkeli müşriklerle o aleyhte ortaklık kuruyorlar, Peygamberimize saldırtıyorlardı. Müşrikler de öyle. En düşman bakımından en şiddetlileri onlardır, Müslümanlar. Sonra bu şu cümlede öyle önemli. Ve le tecidenne akrabehum meveddeten lillezine amenu. İman edenlere de sevgi bakımından en yakınları ellezine kalu inna nasara, biz Hristiyanlarız diyenlerdir. Hristiyanlara bakın, Yahudilerden ve müşriklerden Müslümanlara daha yakın, daha mutedil, daha munis. O dönemde de öyle. Neden dolayı? Zalike bu bi enne minhum kıssisine ve ruhbane. İçlerinden kıssisler, keşişler var. Yahudi, Hristiyanların. Keşiş alimleri demek. İleri gelen alimleri var. Bunlar Abdullah bin Selam ve arkadaşları diyenler var.
Şeyden Hristiyan Necran'dan ve Şam'dan gelen bir 40 kişilik heyet varmış Peygamberimize. Karşı sayfada bir sonraki ayette onu anlatacak. 40 kişilik bir Hristiyan grubu gelmiş. Bazıları buna 80 ya da 60 diyenler de var. İleri gelen alimlerinden, bilginlerinden, düzgün adamlarından oluşan. İşte biraz sohbet etmişler Peygamberimizle. Demişler ki Meryem hakkında sen ne düşünüyorsun? Yahudiler Meryem'in zina ettiğini onlara söylüyorlardı ya, haşa İsa'nın filan aleyhinde. Efendimiz Meryem suresini okumaya başlıyor onlara. Ve onlar bundan sonraki ayeti onlar öyle söylüyor. Diyor ki ve izâ semi'û mâ unzile iler rasûli. Peygambere indirileni dinlediklerinde tera ayunehum tefidu mined-dem. Gözlerinden yaşlar akıyor. Ağlıyorlar. Mimma arafu minel hak. Kendi İncil'lerinde okudukları gerçek bunda da var. Aynısı. Ve peygamberle karşılaştıklarından dolayı mutluluktan, sevinçten gözlerinden yaş akıyor. Kim? Hristiyanlar. Bu ayette de öyle diyor son ayet. Ve le tecidenne akrabehum, onlardan en yakını bulursun meveddeten, sevgi bakımından, lillezine amenu, iman edenlere sevgi bakımından en yakınlarını ellezine kalu inna nasara, biz Hristiyanlarız diyenlerden bulursun. Yahudilerin tutumuna bak Müslümanlara karşı, bir de Hristiyanlar. Hakikaten birbirlerinden çok aşırı bir derecede farklılık var. Yahudilerin Filistin'de Müslümanlara reva gördüklerine bak. Hristiyanlardan öyle tabii ki çıkar.
O kadar, Yahudiler kadar aşırı değil.
Tabii ki onlardan da aşırı insan olur ama Yahudilerin hemen hemen tamamına yakını böyledir. Öbürünün de çok az bir kısmı böyle. ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّسِينَ ve ruhbane. Çünkü bu onların içinde alim ileri gelenleri var ve ruhbanları var. Allah'tan korkup ibadethanelerinde sadece kendini ibadete verenler çok onların içinde. Bundan dolayı.
Ve ennehum la yestekberun. Bunlarda kibirlilik de pek yok. Kibirlenmezler. Böylece bu 120. sayfayı da bitirmiş olduk. Rabbimize şükürler olsun. 6 cüz okumuş olduk. Elhamdülillah devam edersek bak ne kadar güzel şeyler oluyor. Az da olsa devam edelim. Şimdi dersimiz burada bitti ama bir konuyu istişare